Merhabalar efendim, nasılsınız?
Teşekkür ederiz, iyiyiz.
Allah iyilikler versin. Öncelikle çok yoğun bir çalışma temposu içerisinden bizlere zaman ayırdınız. Değerli bilgilerinizi ve tecrübelerinizi bizlerle paylaşıyorsunuz. Çok çok teşekkür ediyorum. Gümüş Otel gerçekten 14 yıl evvel, yani 2004 yılında kurulan, her gün kalitesini biraz daha arttırarak bugün aile işletmesi olarak hizmet veren ve yaptığı başarılı çalışmalarıyla da sektörde herkes tarafından bilinen, tanınan ve tercih edilen iyi işletmelerden biri. Ben burada verdiğiniz hizmetleri, sektöre olan katkılarınızı, tercih edilme sebepleriniz, ürün ve hizmet kalitenizden değerli izleyicilerimize tabii ki bahsedeceğim. Ancak öncelikle sizleri biraz daha yakından tanıtarak başlamak istiyorum. Ve her zaman olduğu gibi hanımefendiyle başlamak istiyorum izin verirseniz. Sayın Hilmiye Gültekin, sizi biraz tanıyabilir miyiz? Bu sektöre girişiniz ne zaman ve nasıl başladı efendim?
2009 yılında başladım. 2011 yılında evlendim. Gelin olarak geldim. Eşimle birlikte 10 senedir birlikte.
10 yıldır da bu sektörde siz de eşinizle birlikte hizmet vermektesiniz ve aslen Silifke doğumlusunuz.
Evet. Evet. Silifke'liyim, evet.
Doğduğunuz yerdesiniz. Gelin olarak özellikle otele geldiniz ve eşinizin mesleği olan bu meslekte de 10 yıldır el ele verdiniz. Son derece başarılı bir çalışmayı devam ettiriyorsunuz.
Evet.
Canı gönülden sizleri kutluyorum bu güzel çalışmanız için. Hemen size dönmek istiyorum. Cengiz Bey, sizi biraz tanıyabilir miyiz lütfen?
İsmim Cengiz Gültekin. 1967 Malatya doğumluyum. Malatya'dan işte 20 yaşında Almanya'ya gittim. Almanya'da 16 yıl çalıştım ve 16 yıl sonra döndüm. 2004 yılında oteli açtım. 14 yıldır da bu bölgede hizmet veriyorum.
Bu bölgede, bu sektörde hizmet veriyorsunuz.
Evet efendim.
Şimdi yurt dışında kaldınız uzun süre, 16 yıl Almanya'da. Almanya'nın özellikle bütün değerli izleyicilerimiz bana hak verecektir. En büyük özelliklerinden, orada yaşayan insanlar için en büyük özelliklerinden bir tanesi çok sistematik. Her şey çok doğru, her şeyi çok zamanında, taahhüt ettiği şekilde yapan insanlardan oluşuyor.
Doğru.
Bunu da burada son derece başarıyla işlediğinizi görüyorum. Otelinizle birlikte gelen misafirlerinize son derece kaliteli bir hizmet sunmaktasınız. Yine buranın hizmetlerine değinmeden önce biraz konumdan söz edelim sevgili izleyicilerimize. İçinde bulunduğumuz alan, toplam alan nedir efendim? Kaç metrekarelik bir alandır?
1000 metrekare,
1000 metrekarelik bir alan içerisinde hizmet veriyoruz ve oda sayımız 26 odada yatak kapasitesi olarak baktığımızda 60 kişiye aynı anda konaklama hizmeti verebiliyoruz.
26 oda sayısı var. 60.
Ve sadece hizmetlerimiz bununla sınırlı değil. Gelen misafirlerimiz sabahları özellikle doğal, organik ürünlerden oluşmuş yöresel lezzetlerin sunulduğu bir sabah kahvaltısıyla güne güzel başlarken yine restoran bölümümüz var ki orada da kırmızı, beyaz et ve deniz çeşitleri, deniz ürünleriyle balıklarımız da özellikle bizden hizmet alabilmekte. Evet. Orada ağırlayabileceğimiz misafir sayısı nedir restoran bölümümüzde efendim?
70 kişi aynı anda hizmet verebiliyoruz.
70 kişiye kadar aynı anda hizmet verebiliyoruz. Evet. Bu da son derece başarılı bir işletmecilik. Şimdi size gelen konuklarımıza baktığımızda çok değişik profilleri bir arada görebiliyorum. Ağırlıklı olarak nerelerden gelmekte misafirleriniz efendim?
Kahramanmaraş, Antep, Malatya, Kayseri, Konya, Aksaray Ve özellikle Avrupa'dan gurbetçiler, dünyanın çeşitli ülkelerinden de gelenler oluyor.
Şimdi ağırlıklı olarak tabii ki çevre il ve ilçelerden gelen misafirlerimiz var. Ancak bunlarla sınırlı değil. Türkiye'nin 81 ilinden bölgemizi ziyarete gelen, bu bölgede gelip tatil yapmak isteyen ya da gezmek isteyen ya da bir iş amaçlı gelen herkesi burada konuk ettik, konuk etmeye de devam ediyoruz. Büyük çoğunluğun gurbetçilerden oluşan, yurt dışında çalışan gurbetçilerimizden oluşan ama dünyanın da birçok noktasından gelen misafirlerimizi de ağırlama imkanımız oldu ve devam ediyoruz.
Aynen öyle. Evet efendim.
Şimdi bizi izleyen değerli izleyicilerimizden mutlaka böyle bir talep gelecektir. Sizlere nerelerden ve nasıl ulaşacaklar değerli izleyicilerimiz bir talep doğrultusunda?
İnternette sitelerimiz var. Oralardan telefon numaralarımız var. Oralardan ulaşabilirler Gümüş Otel diye girebilirler.
Paylaşabilir miyim değerli izleyicilerimize sizlere ulaşabilecekleri sosyal medya adresleri ve telefon numaralarınızı?
Tabii ki.
Değerli izleyicilerimizin sizlere ulaşabilecekleri web sitemiz var: www.otelgümüş.com.tr. Buradan özellikle verdiğiniz hizmetlerle ilgili bütün detay bilgi ve görsellere ulaşabilecek olan sevgili izleyicilerimiz ayrıca mail adreslerinden sizlere ulaşabiliyorlar. gümüşotel@hotmail.com Ve yine telefon numaralarınız var. Sizlere ulaşabilecekleri telefon numarası 0324 alan koduyla 722 41 55 nolu telefondan rezervasyon yaptırabiliyor. Hizmet almak adına sizleri arayabiliyor. Ayrıca danışabilmek adına da sizleri arayabileceğini söyleyebiliriz. Peki 2014 ve bugün 14 yıl her gün biraz daha kaliteyi yükselterek hem müşteri portföyü olarak, potansiyel olarak hem de kalite olarak birçok işletmeden iyi durumdayız. Ben biraz tercih edilme sebeplerinize değinmek istiyorum. Evet iyiyiz ama yalnız değiliz. Sizin gibi hizmet veren ya da verdiğini iddia eden birçok işletme var bölgede. Sizi diğerlerinden ayıran özellik nedir? Niçin insanlar sizi tercih eder efendim?
Özellikle aile ortamı olduğumuz için eşimle birlikte olmamız tercih edilmemiz sebebidir. Başka ürünlerimizin kaliteli olması, tarihlerine, marka olmasına dikkat ediyoruz.
Hijyenik olmamız, odalarımızın temizliği, aile işletmesi olmamız, insan ilişkilerimiz, mutlaka ürün kalitemiz, çalışan profesyonel kadro çok çok önemli.
Hijyenik olmak.
Kaç kişilik bir ekiple çalışıyorsunuz efendim?
13 kişilik bir ekiple çalışıyorum.
13 uzun yıllar bu sektöre hizmet veren profesyonel bir kadromuz var ki her biri de pırıl pırıl çocuklardan oluşmakta. Bu da son derece dikkat çekici. Şimdi biraz evvel söyledik. Oldukça geniş bir ürün yelpazesi, gerek otel hizmetleri konumunda gerek restoran bölümünde kullandığımız birçok ürün var. Bunların içerisinde sabah kahvaltıları, öğle yemekleri, akşam yemekleri sunabiliyoruz. Alkollü ve alkolsüz içeceklerimizle de misafirlerimize hizmet sunabiliyoruz. Oldukça geniş bir ürün yelpazesi. Nerelerden temin ederiz, alırken nelere dikkat ederiz efendim?
Marka olmasına dikkat ediyoruz, taze olmasına dikkat ediyoruz, tarihine dikkat ediyoruz, yöresel ürünlere dikkat ediyoruz özellikle.
Yakın çevremizde özellikle hanımefendilerin yapmış olduğu reçellerden, peynirlerden bunlardan istifade ederken diğer ürünlerimizin günlük taze, kaliteli ve marka olmasına dikkat ediyoruz. Alkollü içeceklerimizin orijinal olması çok çok dikkat ettiğimiz özelliklerden bir tanesi diyebiliriz. Peki sektörde en iyilerden birisiniz. Biraz ileriye yönelik plan projelere de değinmek istiyorum. Önümüzdeki yıllarla ilgili projeniz neler, neler yapmayı planlıyorsunuz efendim?
Daha kaliteli bir hizmet vermek istiyoruz. Biraz daha büyümeyi, büyütmeyi sektörümüzü düşünüyoruz.
Belki zaman içinde daha fazla insana hitap etmek, bünyemizde daha çok insan çalıştırmak.
Çalıştırmak
Tabii ki bunlar projelerimiz dahilinde, ancak bugünün hizmetinin kalitesinden asla ödün vermeden bu hizmeti devam ettirmek ilk projemiz diyebiliriz.
tabii ki doğrudur.
Peki bu sektörün en iyisisiniz dedim ve sizi en iyi yapan bana göre en önemli özelliklerden bir tanesi müşteri memnuniyeti.
Evet.
Ve şu an bizi izleyen değerli izleyicilerimizin içerisinde belki 14 yıldır sizleri tanıyan, sizlerden hizmet alan ve almaya devam eden binlerce değerli misafirimiz de var. Ki onlar sizden duyduğu memnuniyeti dostlarıyla paylaşarak müşteri portföyünüzü oluşturdular, oluşturmaya da devam ediyorlar. Onlara buradan bir teşekkür mesajı göndermek ister misiniz?
Bizi seçtikleri için çok teşekkür ediyoruz.
Tekrar tekrar bekliyoruz.
Tekrar tekrar bekliyoruz, evet.
Onlar artık bizim büyük ailemiz. Umuyorum ve diliyorum onlarla uzun yıllar daha bir arada olursunuz.
İnşallah.
Sizden de böyle izleyicilerimiz ve özellikle sizi tercih eden misafirleriniz için bir teşekkür mesajı alabilir miyim?
Tabii ki. Yıllardır gerçekten çok değerli müşterilerimiz var. Müşteri diyemiyorum, aileden birileri, misafirlerimiz var.
Misafirlerimiz.
Onlara tabii ki bizleri yıllardır tercih ettikleri için çok teşekkür ediyoruz. Gene bekliyoruz onları her zaman.
Tekrar tekrar bekliyoruz. Özellikle bilmeyen değerli izleyicilerimizin içinde ben biraz konumla ilgili kısaca bir bilgi daha paylaşmak istiyorum. Denizle olan mesafemiz 50 metre.
50 metre efendim.
Özellikle orada anlaşmalı olduğumuz şezlong ya da şemsiye hizmetlerini çok indirimli bir şekilde oradan kullanabilecekleri gibi, faydalanabilecekleri gibi otoparkımız var altta, otelin altında.
Faydalanabilir.
Yani gelen misafirlerimiz arabalarını otelin altına çektikten sonra yürüme mesafesi 50 metrede denizin en kaliteli ortamında, özellikle bölgede denize girilebilecek en mükemmel yerdeyiz. Bu çok çok önemli.
Evet.
Evet.
Onu mutlaka değerli izleyicilerimize paylaşmamız gerekiyor. Harikulade bir hizmetten yararlanabiliyoruz denizle ilgili. Yürüme mesafesinde ve son derece hijyenik bir ortam, güler yüz ve dünya harikası bir yer. Ben de sizler adına küçük bir davette bulunmak istiyorum. Değerli izleyicilerimize sizler için izin verirseniz. Değerli izleyicilerimiz, sizlere Mersin Silifke'den ve sektörün yıldız firması Gümüş Otel'den seslendiğimizi söylemiştik. Bölgeye gelindiğinde mutlak görülmesi gereken gözde bir işletme olarak ben de sizlere Gümüş Otel'i tavsiye ediyorum. Uzun yılların tecrübesi, çalışan profesyonel kadrosu, son derece hijyenik ve kaliteli sunumlarıyla mutlak görülmesi gereken bir işletme. Mekan, çalışan kadro ve kendini görüp tanıdığınızda inanın çok fazla söze gerek kalmadığı sizler tarafından da anlaşılacaktır diyorum. Sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam edecek.